Peki şöyle bir soru soracağım sana. Türkiye'deki makroekonomik gelişmelerin ve jeopolitik olayların yabancı yatırımcı davranışlarına etkisini nasıl değerlendiriyorsun? Sonuçta savaşta oldu, seçimler de, ya Amerikan seçimleri de oldu, faiz indirimleri de konuşuluyor. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Bunları e, çok hızlı aldık. Çok hızlı satmaya başladık. E, öz çimento sektöründeki hareketi zaten gördün.
Hı hı.
E, bence piyasa artık şey yapıyor. Türk borsasıyla alakalı özellikle. Verin bir hikaye de alalım şeklinde bakıyor.
<chuckles>
Yani hani enflasyon yüksek geldi ama mevsimsellikten arındırılmış enflasyon biraz daha iyi ama hala yüksek. Ama faiz indirirler artık deyip mesela bunu alıyoruz. Veya